O kedinin tek suçu kara olması mı?
Ya, aşkım ama simsiyah simsiyah. Yani düşünsene ya gündüz gözüyle de görsem çok korkunç. Şeyi hatırlıyor musun?
<chuckles>
Hani taşındığımızda, evin bütün camları açıktı da eve hani kedi, siyah kedi girmişti de annem nasıl karşılamıştı kediyi?
<chuckles> Evet, evet. <laughs> Düşmüş.
Bismillah, bismillah.
<laughs>
<laughs> Ama düşünsene, bak evde hiçbir ışık yanmıyor, ortam sessiz, kapkara bir kedi karşına çıkıyor ve o gözlerle sana bakıyor yani.
<chuckles> <chuckles> Evet, o an bir an karşıma çıktı, canlandı da gerçekten çok ben dedim herhâlde Azrail geldi.
Evet, evet. <chuckles> Çok fena. <laughs>
Filan.
Ay, nereden gidiyoruz?
Sağdan düz gidiyoruz. Bir de şey vardır.
Evet.
Şimdi toplu taşımaya binerken özellikle bunu lise ve üniversite yıllarında çok yaşamıştım. 60 yaş üstü kadınların ayak atarkenki "Bismillah" demelerini hiç unutamıyorum. "Bis" diye devam.
Ya. Evet, onu söylüyorlar.
<chuckles>
Kesinlikle ona ben de katılıyorum. Ben mesela bir de yeni bir yere girerken örnek veriyorum, yeni bir ev, taşınacağım bir yer ya da yeni bir iş yeri ya da yeni bir, işte, mekân, yani zamanımı geçireceğim yeni bir yere girerken sağ ayakla giriyorum.
Hı.
Hani uğur getirsin diye. Ya, bunun da tabii altyapısını bilmiyorum. Bunlar hep böyle bize genlerimizden aktarılan ya da çocukluktan böyle kulaktan dolma kalan bilgiler gibi geliyor bana. Ama var yani, var. Bir dolu şey var aslında. Şimdi aklıma gelenleri tabii söylüyorum da. Senin böyle en saçma diye nitelendirebileceğin peki batıl inancın ne?
Yani en saçma olarak nitelendirebileceğim annemin batıl inancını anlatacağım.
<chuckles>
Ya, annem zaten izliyorsa selam söylüyorum buradan. Yürüyen batıl bence. Her şeye bir batıl inancı vardır. Oturmaya, kalkmaya, yürümeye. İşte, kızımızı ilk kez yıkamaya geldi. Biz normal şey gibi, araba yıkar gibi soy, <chuckles> götür duşa, at suya, yıka, çık.
<chuckles>
Annem soydu. Sonra, işte, böyle tuttu ki üstüne de bir şey falan attı, değil mi? Hatırlıyorsun.
Evet.
Aman nazar mı batıl mı ne, böyle üstüne bir şeyler attı. Geldi duşa, böyle yavaş yavaş yıkıyor ama nasıl nazik yıkıyor. Yani ben hayatımda çocuğumu o şekilde nazik <chuckles>
Biz bayağı mundar etmişiz yani çocuğu, değil mi? Kıyaslayınca şöyle bir.
Nazik nazik yıkadı, neyse sana verdi zaten hatırlıyorsun. Sonra o, hani, duş aldığı küvet var ya, onu şöyle ayağıyla ileri doğru itti ve dönüp bana baktı. Dedi ki "Oğlum" dedi, "Bunu böyle ileri it ki hızlı yürüsün ve üstü çıplakken kapı eşiğinden geçirme, sırtına bir şey at."
He.
Şimdi bana bunu mantık olarak izahatla bir açıklamasını yapabilecek mi bilmiyorum ama
He he. Ya, şöyle de olabilir, hani, evrene aslında gönderilen enerjiyle de alakalı olabilir. Evrene, hani, gönderdiğinde enerjiyi sonuçta, hani, biz de bir enerjiyiz. Biz de bir frekansız öyle baktığında.
Evet.
Ya, batılların aslında altyapısı bence bu.
Kesinlikle, hani, ne olmasını istiyorsan çünkü derler ya, hani, hayal ettiğin şey gerçekleşir diye. Hani, hayal et ki olsun derler.
Evet.
O yüzden, hani, batıllar da hep iyiye yönelik batıllar ya. Ben öyle çok da, hani, kötüye yönelik bir batıl duymadım. Sadece mesela benim yaptığım, hani, elden ele bıçak verilmez, aman tezgâha koy ki, işte, kavga etmeyelim, aramız bozulmasın gibi.
<chuckles> Evet.
Mesela bunu ben de çok yaparım. Buna inanırım.
Biz bunlarla büyümüş, büyütülmüş, büyütülmeye devam edecek nesilleriz aslında. Ve bunlar bizi, işte, yaptığımız şeye, hayatımıza, duruşumuza, bunları etkileyen temel şeylerden biri.